Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün çamaşır deterjanı yapacağım. İki ayda bir yapıyorum. Dün bitti, ben yapmıştım. Dört kalıp sabunum var. Onu rendeleyeceğim önce. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hepsi böyle rendeleyeceğim şimdi. Sa- sabunumu rendeledim. Dört kalıp sabun. Kalıp başı on beş kaşık soda ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kalıp başı on beş kaşık soda ekliyorum. Şimdi kaynar suyum var, ekleyeceğim. Bunu karıştıracağım. Böyle bir kapım var. Ben buna boşaltacağım. Bu on iki litre alıyor. dört kalıp sabuna on iki litre kaynar su ekleyeceğim üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu üstüne dolduracağım şimdi. Ben böyle hazırladım. Bunu bir gece bekleteceğim. Deterjanımız da hazır. Çok güzel olmuş. dört kalıp sabundan. Bu on iki litredir. Bu kadar da ayrı kaldı. Bunu da başka bir bidona boşaltacağım şimdi. Bu en az üç ay bana yeterlidir. Gerçek çok temiz yapıyor. Herkes yapsın. Ben almıyorum. Yani belki bir buçuk senedir almıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle bir bardak deterjan gözüne boşaltıyorum ben.
Böyle. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.